Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Develocity Finance'ın düzenlediği bir airdrop'tan bahsedeceğim. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. E, bu airdrop sayesinde aslında çok basit galxe görevlerini yaparak buradan kazanabilme şansını yakalıyor olacağız. Şimdi Twitter'dan takip etmedir, Telegram'dan e, kanala katılmadır vesaire gibi çok basit görevleri tamamlayacağız. Ve bunların karşılığında toplamda üç farklı e, galxe sayfası üzerinden yapacağız ve toplamda e, yedi yüz puan toplayacağız ve her, her yüz puanda bir tane deve token anlamına geliyor. Burada da yazıyor. Toplamda bir milyon adet deve token e, yayınlanacak ve e, bunların e, her biri şu anda otuz küsür dolar civarında. Hatta şurada Bitmart'ta şu an listeli ve Bitmart üzerinden baktığımızda otuz üç nokta yirmi sekiz dolar civarında. Eğer bize her görevi tamamlarsak eksiksiz bir şekilde toplamda yedi yüz puan alacağız. E, her yüz puanda bir deve token ettiğine göre biz yedi yüz puanla toplamda yedi tane deve token alıyor olacağız ve yedi tanesi de şuradan baktığımızda iki yüz otuz dolar civarında bir şey yapıyor. Ee, hani verir mi vermez mi orasını bilemiyorum ama eğer verirse <laughs> oldukça güzel kazandıracak gibi duruyor ki Bitmart'ta listeli ve e, kendi web sitesini incelediğimizde de buna e, doğru bir yol haritası olduklarını söyleyebilirim. Şimdi gelin yavaş yavaş görevlere geçelim. Zaten şöyle bir avantajımız var. Görevleri yapmak için vesaire herhangi bir e, yatırma işlemidir, işlem e, ücretidir, fee ücretidir vesaire ödemediğimiz için yapalım, kenarda dursun. Ödülü verirse zaten ben tekrardan bilgilendiriyor olacağım sizlere. Öncelikle ne yapacaksınız? Açıklamada ben size direkt galxe sayfasını bırakıyor olacağım. Açıklamadaki link üzerinden giriş yapacaksınız. Girdikten sonrasında zaten sizi direkt olarak böyle bir sayfa karşılayacak ve buradaki görevleri yaparak başlayacağız. Şimdi e, genel olarak galxe'yi bilenler varsa yapmanız gerekenler buradaki görevleri tamamlamak ve on, şu üç sayfadaki görevleri tamamlamak. E, ondan sonrasında başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten e, işte etkinlik bir, etkinlik iki, etkinlik üç diye ben açıklamada bırakıyor olurum linklere. Onun üzerinden direkt ulaşabilirsiniz. E, bilmeyenler, bilmeyen arkadaşlar için de sırasıyla beraber hep beraber yapacağız şimdi görevleri. İlk görevimizde ne diyor? E, takip etmemizi istiyor Develocity'yi Twitter üzerinden. Follow dedim. Ondan sonrasında kapattım. E, yeniledim. Ondan sonrasında e, buradaki görevleri ben az önce yanlışlıkla video e, kaydı durmuşken tamamladım. Ama yapacaklarınız gene benzer. İşte e, tweet'i ta, e, tweet'i beğenmenizi, işte retweet etmenizi, Telegram'a katılmanızı vesaire istiyor. Ondan sonrasında e, şu göreve geldiğimizde e, buradan e, CoinGecko üzerinden ziyaret etmemizi istiyor. Tıkladığınızda continue diyorsunuz. Zaten direkt olarak size e, CoinGecko'nun e, sayfasını yönlendiriyor. Devecoin'in sayfasını yönlendiriyor. Buradan zaten fiyat grafikleridir vesaire bunların hepsini görebiliyorsunuz.
Ondan sonrasında e, geri geldiğinizde buradaki oka tıkladığınızda zaten buna direkt doğruluyor. Ve buradan direkt olarak yüz tane puanınızı claimleyebiliyorsunuz. Claim yüz e, al dedik ve buradaki ödülümüzü de almış olduk. Ondan sonrasında dilerseniz birinci kampanya e, doğrultusunda e, buradaki e, bağlantınızı kullanarak arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Davet ettiğiniz her arkadaşınız için de e, on puan kazanıyorsunuz. Şurada yazdığı üzere ben zaten açıklamada kendi e, referans linkimi bırakıyor olacağım. Onun üzerinden de kayıt olursanız e, çok sevinirim. Şimdi gelelim. E, bu birinci etkinlikti. Şimdi ikinci etkinliğine geçiyoruz. Gene aslında aynı e, etkinlik, aynı şey, aynı puanları topluyor olacağız. Sadece part bir, part iki, part üç diye ayrılmış. Burada ilk görevde Develop Finance'ı e, şey yapmamızı istiyor. E, takip etmemizi istiyor. Bunun için buraya tıkladığınızda zaten sizi direkt e, yönlendirecek. E, ben zaten halihazırda takip ettiğim için şuradan e, şey yapıyor. Direkt kabul ediyor. Buradan takip ediyorsunuz ve bu görevi tamamlamış oluyorsunuz. Ondan sonrasında tekrardan Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Biz zaten halihazırda takip ediyorduk. O yüzden bunu direkt e, şuradan onaylayabiliriz. Ondan sonrasında farklı bir hesabı takip etmemizi istiyor. Buraya tıklıyoruz. Hesaba girdiğimizde follow diyoruz. Sonrasında bunu da onaylıyoruz. Ondan sonrasında bir tweet'i beğenmemizi istiyor. Tıklıyoruz. Tweet açılıyor. Ondan sonrasında beğeniyoruz. Zaten direkt beğenmeyi otomatik yönlendiriyor. Beğeniyoruz. Ondan sonrasında bunu da, ondan sonrasında bir retweet yapmamızı istiyor. Buraya tıklıyoruz. Gelen ekrandaki tweet'i direkt e, retweetliyoruz. Zaten kendisi yönlendiriyor bizi. Retweetledikten sonrasında burayı kapatıyoruz. Bunu da onaylıyoruz. Ondan sonrasında bu e, görev içinde ne diyor? E, repost etmemizi istiyor. Zaten otomatik e, postu getirdi. Deve ve Bitcoin e, etiketlerini kullanmamızı istiyor ve üç tane arkadaşınızı etiketlememizi istiyor. Buradaki etiketleri rastgele yapabilirsiniz. Rastgele kullanıcıları etiketleseniz de olur. Hatta gördüğünüz gibi ben üç tane büyük Türk takımını yazdım ve etiketledim ve direkt post diyorum. Ondan sonrasında postu gönderdi. Ee, birazcık bekliyoruz ve bunu da e, onaylıyoruz. Şu an onaylamadı, postun e, okumadı ama biz diğer görevleri yapalım. O altmış saniye dolduğunda tekrar deneriz. Ondan sonrasında Develocity Finance'ın kendi web sitesini ziyaret etmemizi istiyor. E, tıkladığımızda continue diyoruz. Direkt zaten kendi sitesine yönlendiriyor. Ondan sonrasında geri dönüyoruz. Bunu da doğruluyoruz. Oldu gördüğünüz gibi. Ondan sonrasında gene e, kendi sitesini ziyaret etmemizi istiyor. Tıklıyoruz. Continue diyoruz.
Ve gene kendi sitesinde bir sayfayı bizi yönlendirmiş oldu. Ee, bundan sonrasında geri dönüp bunu onaylıyoruz. Ve gördüğünüz gibi onayladı. O arada bu tweet e, şeyi de açıldı. Bunu da tekrar yaptığımızda zaten direkt olarak onaylıyor ve üç yüz puanımızı da alabiliyoruz. Tıkladığımızda zaten direkt bize üç yüz puanımızı veriyor. Ondan sonrasında hani böyle görünebilir. Tıkladığınızda zaten bir hata verecektir zaten claimlemişsin gibisinden. Aynen gördüğünüz gibi geldi. Bazen böyle hatalar olabilir. Tekrar tıkladığınızda şu ekranı gördüğünüzden emin olun. Şimdi part ikisini de tamamladık. Gelelim part üçe. Ee, şunları kapatayım ben. Geldik part üçe. Burada da gene benzer görevleri yapacağız. Devam edelim. Develocity'yi e, takip etmemizi istiyor. Zaten halihazırda takip ettiğimiz için direkt görevi doğrulayabiliriz. Ondan sonrasında bir tweet'i beğenmemizi istiyor. Daha öncesinde beğenmiştik ama belki farklı bir tweet'tir diye tekrardan giriyorum. Ee, girdiğimizde gördüğünüz gibi bu tweet'i beğenmiş miyiz? Beğenmemişiz. Beğeniyoruz. Ondan sonrasında kapatıyoruz ve buradan e, tekrardan doğruluyoruz. Doğrulandı. Gördüğünüz gibi sonrasında bir retweet etmemizi istiyor. Ee, geliyoruz. Buradan repost diyoruz. Ve aynı tweet'i repost etmiş olduk. Bunu da doğruluyoruz. Ondan sonrasında e, aynı şekilde bir repost etmemizi istiyor. Buraya geliyoruz. Tıkladığımızda bizi zaten direkt yönlendiriyor. Bakalım burada arkadaş etiketleme diye bir görev var mı? Aynen, burada da üç kişi etiketlememizi istiyor. Ben gene aynı şekilde e, takımları etiketleyeceğim. Gördüğünüz gibi e, üç tane takım etiketledim. Yani üç tane hesabı etiketledim. Ondan sonrasında post dedim. Gönderdim. E, bunu da kapatabiliriz. Bu birazcık beklememizde fayda var. Tekrar hata almayalım. Ondan sonrasında Telegram'a katılmamızı istiyor. Zaten biz katılmıştık ama yine de e, tıklayıp bir kontrol edelim. E, doğruluyor, ondan sonrasında oluyor. Sonrasında bir Twitter hesabını daha takip etmemizi istiyor. E, bunu da takip ediyoruz. Sonrasında kapatıyoruz. E, yeniliyoruz ve bunu da tamamlıyoruz. Ondan sonrasında e, takip ettiğimiz hesapta bir tweet'i beğenmemizi istiyor. Girdiğimizde like'lıyoruz, kapatıyoruz, e, yeniliyoruz. Sonrasında bir Twitter retweet etmemizi istiyor. Tıkladığımızda zaten direkt bizi yönlendiriyor. Burada repost diyoruz, kapatıyoruz. Yenilediğimizde bunu da tamamlamış olduk. Bu arada şu üsttekini de yenileyelim. Onu algılamıştır büyük ihtimalle. Ve gördüğünüz gibi bunu da algıladı. Ondan sonrasında son görevimiz olarak da burayı ziyaret etmemizi istiyor. Tıkladığımızda direkt continue diyoruz. Bizi e, böyle bir sayfa yönlendirdi. Bu büyük ihtimal e, ortaklık içerisinde oldukları bir proje vesairedir. Ondan sonrasında geri geliyoruz. E, şurayı yeniliyoruz ve onaylamadı. E, bazen dediğim gibi böyle olabilir. Algılamamıştır. E, bir otuz saniye bekleyip geliyorum ben. Saniyeyi geriye sayarken bir anda e, kendi kendine onayladı ve puanlar e, claimlenebilir oldu. Sizde de böyle olabilir diye düşünüyorum. Ondan sonrasında zaten e, puanlarımızı alıyoruz ve Hata olursa diye tekrardan tıklıyoruz. Ne olur ne olmaz garanti olsun. Ve puanlarımızı aldık. Gördüğünüz gibi hata verdi. Yani bu da bizim puanları aldığımızı gösteriyor. Ondan sonrasında kendi sayfasına girdiğimizde şurada gördüğünüz gibi benim puanım zaten direkt göründü. yedi yüz tane puanım olmuş. Ee, ve buradaki üç tane görevi de tamamladık zaten. üç yüz buradan, üç yüz buradan, yüz puan da buradan almış olduk. Ondan sonrasında puan toplamanız için geriye kalan e, bir tane görev var. O da şuradaki görev. İlk e, part birdeki, yani etkinlik bir diye açıklamada bırakacağım. Hatta kafanız karışmasın, part bir, part iki, part üç diye bırakırım. E, buradan girdiğinizde e, referanslarla beraber e, puan kazanabilirsiniz. Onun dışında da zaten bu projede daha yapacağınız hiçbir şey yok. Etkinlik otuz bir Mart itibariyle bitiyor olacak. Bittikten sonrasında ödüllerin dağıtımı vesaire olduğunda veyahut herhangi bir gelişme olduğunda keza aynı şekilde gerek YouTube'dan gerek Telegram'dan gerek Twitter'dan ben sizlere haberdar ediyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Son kez özetlemem gerekirse açıklamadaki link üzerinden geliyorsunuz. E, videoda gösterdiğim görevleri tamamlıyorsunuz ve etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Ondan sonrasında zaten ödülleri alacağımız vakit tekrardan e, haberleşiyor olacağız hep beraber. Genel olarak bu video bu kadar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.